Evet arkadaşlar. Yaşı büyük ama çok güzel. Şöyle. Sizce kangal mı? Gözler çekik. Tamam oğlum. Tamam, bir kalk ayağa da görelim bir. Kalk ayağa. Kalk ayağa bir. Ya diş, dişler falan bayağı gitmiş ama ya. Kuyruğu falan çok güzel aslında ya, bir kalksa. Bizim muhtemelen Dede Bey'in rengi de bunun gibi olur. Adamca arkadaşlar. Bura onun koruma sahası, buraya yaklaştırmaz. Oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Dibime kadar geldi şu an. Allah. Tamam oğlum. Karabaş. Tamam oğlum.
Allah aradaki teller olmasa. Gel, gel, gel. Gel. Gel oğlum. Gel küçük küçük küçük. Gel. Korkutuyorsun beni ya. Gel. Şu an çekerken gözlerinin içine doğru bakıyorum. Ben geri çekilmeyince o da bu sefer geri adım attı. Kaşınma lan. Şşt. Evet, yaşı bayağı büyük arkadaşlar. Yaşlı bir köpek, yaşına hürmet etmek lazım. Buna rağmen verilen vazifeyi yapıyor. Buranın koruma görevini yapıyor. Yabancı sokmaz, hırsız sokmaz. Çok iyi bir alan koruyucu bir köpek. Dışarıda insana bir şey yapmaz ama alanına girersen öyle tehlikeli olur. Aslında yani çok akıllı, vazifesini nerede vazife yapacağını biliyor. Vazifesinin başında vazifesini yapıyor. Yani olur olmadık yerde insanlara saldırmıyor. Alanına, koruma alanına girersen o zaman saldırıyor. Bana da dedi ki çok yaklaşma, çok gelme buralara, işine bak diye bana da mesaj verdi. Biz işimize bakalım, onu rahat bırakalım.